Herkese merhaba. Kanalıma, bahçeme bir Temmuz ortasında hoş geldiniz. Evet, sabahın çok erken vakitleri, etraf kuş sesleriyle dolu. Bir haftadır bahçemden uzaktım. Tam bir hafta oldu. Evet, Karamel de uyandı. Yat bakalım Karamel. Evet, gel beni sev diyor Karamel, değil mi Karamel? Gel bakalım. Karamel de bizi özlemiş bir hafta olmayınca. Komşumuz baktı sağ olsun. Her taraf tüy. Evet, hadi bakalım sen gezmelerine gidebilirsin Karamel. Etrafı bir kolaçan at bakalım. Evet, e, sıcaklık hafta sonu kırk dereceye vurdu. Ben yoktum. E, işte merak ediyorum bu yaz bakalım. Çünkü bayağı eklemeler yaptım değişik yerlere. Neler ne kadar dayanacak. E, merakla bekliyorum. Evet, genel olarak zaten şey türlerimiz belli. Hassas türlerimiz. Ee, aniumlarımız bayağı sıcaktan etkileniyorlar. Şu kuru çiçekleri bir koparayım. Bir de şurada. Şunu şurada. Maşallah bu anium, pardon, Echeveria Blue Elf hep bir çiçek halinde. De sarı çiçekleri de güzel bir renk katıyor, veriyor, yani canlılık veriyor ee, etrafa. Evet. Bu yeni yapmama rağmen burası, buradan çok emin değildim mesela. Bazı yerlere göre çok daha iyi dayanmış burası. Şöyle biraz daha uzaktan <clears throat> yapayım. Buradaki Blue Elf'lerimiz gayet mutlular. Bu sedumlarımız, grapta sedumlarımız hallerinden memnun. Sunsetler burada güzel. Mesela arka bahçedeki sunsetler ee, yanmış. Onlara da sıra gelince bakacağım inşallah. Dün akşam bir hızlıca baktım ama çok da öyle fırsatım olmadı. Geçti çünkü. Mesela burada her şey iyi ama anium kivi gidiyor. Yani bu da gidecek galiba. Bu da buradan ayrılacak. Anium kiviler ee, onlara ayrı bir yer bulmam lazım. Nasıl olacak bakalım. Çok mutlu değiller. Bu gayet huzurlu, mutlu. Tepesinden çiçeğini koparacağım. Çünkü bunun çiçeği hiç de öyle güzel olmuyor. Zaten kahverengi kahverengi gibi.
Evet, kamp ateşimiz bayağıdan e, aslında elime bir tane makas lazım. Şöyle bunları keseceğim yerleri keseyim. Bu zaman zarfında. Elimize bir tane makas alıp gelelim. Hiç videoyu kapatmayacağım. Zeytin ağacımız da bayağı güzel büyüyor elhamdülillah. Evet. Bir tepsimi ve makasımı alayım. Keseceklerimi bunun üstüne kesip doldurayım istiyorum. Budayacaklarımızı, keseceklerimizi bakalım neler göreceğiz kontrol ettikçe. Evet. Ee, bunun güzelleşmesini istiyorum. Çok aşağıdan olmuş. Hatta şöyle keselim ki. Hı. Tamam. Aslında bunların da kesilmesi lazım ama hepsini birden kesmeyeceğim. Çok keltoş keltoş görünmesin diye. Jelibonlarımız, bonbon jelilerimiz gayet güzel. Bunlar da yukarı doğru uzamış aslında. Arkasındaki krasulayı kapatıyorlar. Purple Delight'lar renklerini yazın kaybediyor. Yani nasıl oluyorlar ama böyle bej rengi oluyorlar. Yani bu normalde bayağı mordu burası. Ama şu anda gidiyor. Bilmiyorum burada ne kadar dayanacak. Evet. Bunları çok daha kontrollü, anemki ve bunları kontrole dikmek lazımmış. Bu karasulalar ne alemde? Ha, bu karasulanın yaprakları pek öyle mutlu görünmüyor. Şurada karasula etrafta. Şunlar da anim, anim değil. Graptopetalum, Graptosedum. Bilemiyorum, bu sunset değil galiba, başka bir cins. Burada da ayrı bir cins var. Burada bayağı bir üç beş tane değişik cins birleşmiş ama şu Sedum Gold'un uzun yapraklı olanı. Şu ani e, California Sunset dedikleri. Şu değil sanki. Bilemiyorum. Şimdi buna gözüm takıldı. Dün buralardan yakıp bunları kesmiş. Ben de onları kopardım. Şöyle biraz daha detaylı bakacağım. Tam güneş demek ki tepeden vurmuş ve cayırt diye kurutmuş mesela. Bu halbuki burada gayet mutlu ve güzeldi. Şuna bakalım. Evet. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ee, bu kısım dayanacak mı, dayanmayacak mı?
Onu da zamanla göreceğiz. Şu haliyle Küba nanesi harika durumda. Şu şekilde dursa çok güzel. Hiç bozulmasın. Büyümesin. Büyüyünce çünkü çok böyle etrafa sarkıyor. Şekli bozuluyor. Evet, şu parmak kotilodonun da kurumuş çiçeğini keselim. Bu gayet sağlıklı. Echeveriyamız maşallah, bu kalın yaprak echeveryalar gayet dayanıklılar. Prenses çamımız da huzurlu, güzel burada. Yeni dikince çok güzel oluyor prenses çamı. Burada bir tane nereden gelmiş buraya bu? Ta şuradaki grubun içinden gelmiş ama onu oradan alamayız artık. Sedum şu haliyle çok güzel. Aslında ben şunu da şuradan koparayım. O kadar uzun olmasına gerek yok. Uzun olunca şekil bozuluyor. Burada bir tane Fred Eye var. Şuradan şu otu da koparalım. Hı. Karamel de böyle bir şeyleri koklayacak. Genelde aloe cinslerinin uçlarını yiyor karamel. Onları ee, ısırıp ısırıp atıyor herhalde. Değil mi karamel? Tam dibime kadar geldin. Hadi bakalım. Evet, şurada bir suyum açık. Suyu da kapatayım. Evet, sırayla devam ediyorum. Böyle gidersek tabii kontrol edecek çok şey var. Hava ısınmadan yapmak istiyorum çünkü inanılmaz sıcak. Bu da toplu halde güzel burada. Bazı cinslerin ne kadar dayanıp dayanmayacağını bilmiyorum. Bu Senecio Jacobsenii. Çok tutmadı burada mesela. Çok daha hızlı büyüyebilirdi diye düşünüyorum ama daha üç diktiğim gibi duruyor, üç beş yaprak. Belki de bunu geç diktim diğerlerinden. Şu aniyumumuz da şimdilik fena değil. İşte bahçe içerisinde e, büyüklerin gölgesine, güneşe dayanıklı olan olmayanları dikeceğim. Tabii ben bahçeyi yeni yapıyor olduğum için çoğunu yere yeni dikiyorum. Çok büyük türler değil. Hani elimdekiler çok büyük e, Spesimenler değil. O yüzden birilerinin gölgesinde saklayamadım. Mesela bu Jade ya da Crassula ovata'nın tricolor üç renkli olanı büyük olsa ki bu büyük çalı gibi olacak. Onun gölgesinde şuraya bir şeyler saklarım. Ama şu anda her şeyi böyle küçük küçük diktiğim için birbirinin gölgesine saklayamadım. Dolayısıyla her şey güneşin bağrında devam ediyor. Evet, burada bu krasulamız da çok güzel. Şu görüntüyü çok seviyorum. Daha sonra da kırmızıya mora doğru dönecek. Evet. Nihayet bu da burada tutundu. Şu, şu büyümeyi istiyorum işte, böyle hepsi birden yaprak çıkaracaklar. İnşallah biraz geçince bu çiçeklerin olduğu yerleri budayacağım. Böyle topak kalacak. Topak olunca güzel. Bu da ayrı bir güzellik değil mi? Şunun güzelliğe bak. Bu da çiçek açıyor. Ama zaten çiçek açmasa tomurcuk hali ayrı bir güzel. Ondan önce çok daha güzeldi. Böyle toparlak toparlak gül ama bu açınca tamamen ölüyor. Dibinden tekrar çıkıyor. Evet, burada anium sunburstlerimiz bayağı güneşten böyle hasar görmüşler. Siyah siyah. Bunda çünkü hiç hasar yoktu. Gayet mutluydu bu. Dibindeki kuru yaprakları almaya çalışıyorum. Evet, devam devam. Buradaki graptolarımız biraz yaprakları hafif solgun. Şu alanın yaprağını da kurumuş, onu da alalım. Evet, şu kuru çiçeklerimizi de alalım. Madem kontrol, bütün bakımlarını yapalım aradaki çıkan çiçeklerimiz. Evet. Ee, Echeveria harmsii. Şu kırmızı yapraklı, tüylü yapraklı olacak ama bu o kadar zor büyüyor ki bende. Bunun da tomurcukları gelmiş, güzel açacak. İnşallah herkesin sevdiği yeri bulacağız ama vakit alacak. Burayı da bir şeyler kazmış gece. Şöyle kapatalım. <laughs> Başka başka. Annem burada gayet mutlu. Burada bu taraflar daha sonraları büyüdüğü için ya da dikildiği için daha seyrekler ama genel olarak fena değiller.
Burada bir şeyler dolanmış. Tam ortasından koparmış. Evet, tabii başka varlıklar, canlılar da merakla dolanıyor bahçede. Evet, şimdi buradaki Jacobsonia'mız biraz daha büyüktü zaten diktiğimizde. Burada bir Dudleya var. <laughs> Onun da alt yaprakları kuru. Evet. Dün akşam birazcık su fışkırttım kendilerine gelsinler sabaha kadar diye. Ee, normal sulama sistemleri var, çalışıyor. Ama her birinin kenarına tam istediğim gibi gitmiyor. Yani o şekilde sulama sistemi e, yerleştiremedim ya da olan sistemi kullandığım için aslında o çerçevede dikmek istiyordum ama ha şunu da şu kenara dikeyim, bunu da bu kenara dikeyim derken her taraf doldu. Echeveria'nın alt yapraklarını da alalım. <laughs> Evet, burada bir tane Annium Sunburst'um var. O daha iyi gibi. Bu taraf yan evin gölgesi biraz öğleden sonra geliyor. Tabii günün sıcaklığını görüyor ama bir de bu kamelyaların gölgeleri de birazcık etkiliyor olabilir. Ee, biraz daha diğerlerine göre korunaklıdır diye düşünüyorum ama tabii yaz gösterecek, bilmiyorum. Mesela bu Morning Glow. O aşağıda bayağıdan kuru yaprak varmış ha. Kuru yaprakları almak istiyorum ki hem zaten kötü görünüyor hem de aşağıdan bir an önce yavru vermeye başlasın istiyorum aslında. Evet. Bunları da aslında şöyle bir budasak mı budamasak mı bilemiyorum. Şu güzelliğe bakın. Bunun renk bir harika ya. Yani morları çok seviyorum zaten de. Ama güzelliğini söylemekten alıkoyamıyorum kendimi. Çok güzeller çünkü. Evet. Şurada da birkaç tane Sempervivum diktim. Hands and Cheeks.
Karamel ne oldu? Şimdi de zeytin ağacını mı yiyorsun? Bir bak bir bak ona tırmanmaya. Ne oluyor Karamel? Çekil oradan. Başka tırmanacak ağaç mı bulamadın? Zorla büyümeye çalışıyor zaten zeytin ağacı. Çıkmış onu mahvediyor bu sefer de. Karamel anlamak zor. Heh. Evet. Morning Glow'umuz çoğalsın. Onu seviyorum. Hepsini seviyorum da. İşte böyle biraz renkli renkli aralarda pop etmesi lazım. Onları istiyorum yani. Evet. Evet arkadaşlar, burası kontrol ettik. Başka bir yeri ayrı bir video olarak ee, çekeceğim. Çünkü çok uzun oluyor o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bütün bahçeyi dolanmam lazım. Çünkü sıcakta bırakıp gittiğim için ve önümüzdeki haftada otuz sekiz kırk iki arası o aralar gidip gelecek sıcaklar başladı. Sıcaklar da ayrı bir imtihan bizim sukulentla ilgilenmemiz. Soğuklarda ayrı. Evet, bakması kolay olarak başlamıştım ben bu işe ama pek de öyle bakması, yani her tür değil tabii, bazı türleri bırak bütün yaz boyunca hiçbir şey olmadan devam ediyor. Fred Ive'lar mesela bayağı sıcağa dayanıklı. Çoğu krasula çeşidi bayağı sıcağa dayanıklı. Yani aniumlar var mesela, kotiledonlardan var. Çok sıcağa dayanıklı olan ama işte insan bir sukulent işine başlayınca böyle e, bu da güzel, şu da güzelle devam ediyoruz. Şurada bir ot gördüm, onu alacağım. Hı. Mesela Sedum Gold çok dayanıklı. Sıcağın bağrına dik. Hiçbir şey olmuyor. Bayağı güzel. Evet, bazen sıcak zarar verebiliyor bazı şeylerine ama genel olarak bayağı dayanıklı bir tür. Ama başka türleri de istiyoruz. İşte bir tür olmasın, onun yanında o olsun, bunun yanında bu güzel oluyor, şu da güzelmiş. Bunun yaprakları bu renk, bu kadar büyük, şuna dönüyor falan. Ya bu Echeveria Sahara'lara da bayılıyorum. Ha, aynı zamanda bir de şeyleri kontrol etmemiz lazım. Çiçek sapları bakalım köklenmiş mi, onlara bakacağız. Neyse, ee, kontroller bitmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.